<laughs> Merhaba.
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 Video düşünürken oyun oynuyoruz. Çek.
<laughs> Video düşürürken oyun oynuyoruz. Çek.
<laughs>
Gıcık. <coughs> Evet Elif. Şurada bir ödülümüz var. Ödülümüzü alalım.
Baba sana bir şey diyeyim mi?
De kızım.
Şimdi benim oyunumda mesela ben güncellemek istiyorum ya oyunumu.
Evet. Ne çıktı?
Bana diyor ki 4 kere 4, 5 kere 10 falan diye soruyor.
Abo. Kim? Ne?
Ya mesela oyunumda puzzle'da oyunumu güncellemek istiyorum ya. Bana diyor ki 4 kere 4 diyor mesela 16'ya basıyorum.
Thor.
Ondan sonra güncelliyor. <laughs> Oyunum.
Sen neredesin gene?
Buradayım.
Thor diyor bizi dostluk maçına davet etti diyor. Thor kim?
Ne bileyim.
Abin mi yoksa?
Evet.
Nereden kabul ediyoruz? Hadi bastık üstüne. Evet.
Tor, tıfi, tıfi.
Dostluk savaşı. Hadi bakalım. Kimmiş bu şey?
Abi, baba hadi abim bizi öttürürse.
Beceriksiz. Ha adam. Oo, o adam direkt şey seçti.
İyi.
Bilerek aldı. O zaman abin o. Evet abin. Biz kimi seçelim o zaman?
Gummy bear.
Benim adam mı aldı o iksir golemimi?
En güçlü, en güçlü.
Ama o benim iksir golemimi aldı.
Lan ne yapalım?
Ben yanlış adam aldım Arif.
Şu 4 yazan var ya, onu al, şunu al.
Yanlışlıkla. Dur dur.
Ateşli bir şey var.
Dur sen dur.
Baba sürem bitiyor.
Şu pislik kim? Ben mi seçecektim? Ha, o kimse aldım gitti. Valkir nerede? Valkir. Hı? O mu seçiyor gene? He?
Bakayım mı abim mi oynuyor bizimle?
Yok yok bakma bakma. Boş ver, biz onu her türlü üteriz.
Ateş seçsene.
Ama
Baba.
heh.
410 şey benim telefonum kaç megabayt?
Bilmiyorum ki. Gigabyte diyeceğim.
Gigabyte.
32.
Megabyte.
32 gigabyte'lık değil mi? Bir tane daha mı seçeceğiz?
Benim oyunum
Ne seçeceğiz? Ne seçeceğiz kız?
412 megabyte.
Kız şunu alayım. Hih, neyse tamam o da olur.
Gummy bear, gummy bear.
Ama abin
Üf, baba. <laughs>
ya bize güzel bir şey seçmek lazım ya Elif.
Gummy bear, gummy bear, gummy bear.
Hı? Elif çek. Elif gelsene şuraya ya. Sen niye çıkıyorsun ekrandan? He?
Buradayım. Gummy bear.
Niye çıkıyorsun sen ekrandan?
<laughs> Ya bize niye 4 saniye abime 15 saniye? Hayırdır oğlum siz lan?
Hayırdır lan siz oğlum lan?
Ayrımcılık yapıyorlar.
Şu ne kız? Şunu da alak.
Gummy bear.
Rakibin seçmesi bekleniyor.
Gummy bear.
Vallahi bizim kadro çok kötü oldu Elif.
Ya niye abim iki seçiyor?
4.2 oldu bizim kadro.
Abim iki kere seçiyor baba.
Yo, biz de iki kere seçiyoruz kızım.
Seçsene o zaman.
Kızım şey kalmadı ki küçük şeyli.
Şirek seç, şirek, şirek.
Şunu alak.
Bir tane. Ay baba.
Dur kız dur.
Seçsene.
Ne?
Ay baba diyorum. Seçsene baba diyorum.
Ay Elif saçlarını da almış. Ya iyi ki bir dostluk maçı yapak dedik. 3.9'a düştü. Evet. Seninki kaç oldu Arif B?
3.5.
3.5. O zaman biz ne alalım Elif?
Ne?
Bir tane de şunu alalım. Tamam. Bizimki bayağı yüksek oldu.
Bende yukarı sıkan yok.
Evet. Şu neyi bilmiyorum. Önce şundan bir başlayalım.
Baba, sana bir şey diyeyim mi?
Sonra şunu şuraya atayım.
Hani babaannem evde yok ya.
Aa, adamın elinde matkap var. Vallahi oydu attı adam ha. Gel kız. Orada mısın?
Evet.
Dur bakayım abin ne yapıyor. Şunu şuraya atayım. Buna taş yuvarlayayım ben acık. Ha? Tamam mı? Şunu da göndereyim. Bir taş da ona yuvarlayak. Aha psikopat geldi vallahi. Ama ben onu nasıl halledeceğimi iyi biliyorum bak. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi Elif. Güm.
Aferin baba.
Güm. Bak şimdi. Bak bak bak. Nadir psikopat var almış. Gördün mü?
Psikopat.
He. Ondan sonra da uyanık.
Ne?
Oyun oynadım diye hava atıyor bize. Vallahi matkabı gönderdim Elif. Ama yanlış yere göndermişsin kızım. İlk defa kullandığım için bilmiyorum.
Neyi?
Matkabı.
He.
He. <laughs> Senin şu gülüşünü hastayım be.
Ay aşkım. Gummy bear.
Ama Elif.
Ha.
Aslında biz bunu alırız biliyor musun? Hı?
Açsana lan.
Biz bunu alırız. Bunlar bildiğin kötü okçuymuş ya be.
Gummy bear. Gummy bear.
Elif neredesin?
Buradayım.
Gamı bör, gamı bör. Ne gamı bör, gamı bör? Hı?
Vallahi Elif ana binaya saldırıyor bu deli. İnşallah.
Yok olacağız baba. Baba.
Dur bak.
Baba.
Matkap gitti mi oraya?
Bakabing bakabing.
Vallahi gidiyor. Yani yine yanlış attık matkabı.
Ne?
Şunu da şuraya koyayım. Bak şimdi Elif.
Gummy bear, gummy bear, la la la.
Dan!
Bom.
Parçalayıp parçalayıp atar şimdi.
Gummy bear, gummy.
Ya bu arkadaş bizi yenecek ha. Elif.
Hı?
Sen hiç bana yardımcı olmuyorsun ya.
Baba niye yardımcı?
Şunu at de, bunu at de.
Tamam. Baba şu yeşil varlığı at.
Baba. Şu yeşil varlığı at. Adamlar bizi öldürüyor. Senin haberin yok.
Senin haberin yok.
Ama beni yok edemedi ha. Ana binayı vay be.
Gummy bear.
Şunu başta düşünseymişsek ana binasını alırmıştık ha.
Maç bitti baba, yok olduk yine.
Git ya, böyle dostluk maçı mı olur?
Hasan.
Böyle dostluk maçı mı olur ya?
Okçu denen.
Ne dedin?
Klav yok.
Ne?
Klan yok. Ne?
Evet.
<laughs>
Hadi lan bir daha at lan. Hadi bakayım.
Ben oynayayım mı bu sefer de?
Dur.
Ha? Ben oynayayım.
Ha kız sen oyna kız.
Ver.
Gel kız sen oyna.
Ver.
Al kız.
Ben mi seçiyorum?
Ben seçeyim. Sen oyna, tamam mı?
Tamam. Ya bak yine aynısı.
Aa Arif. O benim adamım. Sen niye alıyorsun? Hani onlarla şeyler oynuyordu.
Get me bear.
Şeyler al.
Ver baba.
Tut.
Hangi seçeyim?
Cadıya.
Al. <gasps> Baba ne yaptın?
Neyse o da olur. Arif cadı bizim. Hah tamam. Biraz ekrandan uzak tut şunu ya.
Hihi.
Gözükmüyoruz biz.
Hadi abi seç be. Hangi seçeyim?
Matkabı aldı. Onu ben alacaktım. Dur dur bekle, acele etme. Şu an biz beğenelim. Ne beğenelim?
3.
Onu boş ver. Bunlar kim?
İki tane seçilecek. Bir tane.
Bir şey daha var. Şu kim?
Hep biliyor.
Allah o çok dişlek duruyor. <laughs> Oo.
Oh my God.
Abin işi büyüttü. Dur.
Ateş al ateş. Tamam bir tane ben alayım.
Ateş al. Ateş al.
Anka kuşu nerede?
Aslan ya. Şey var mı?
Anka kuşunu aldın mı?
Şey yok mu Elif?
Anka.
Dur dur. Şunu al.
Anka'yı alsana.
Anka kuşunu ne yapacağım, boş ver.
Nerede ki o?
Dinozor aldık ya. Yanan dönen dinozor.
Yanlışlıkla aldım onu.
Bak şu onları gönderecek güya üstüne öfke atacak.
İki tane seçiyor baba la.
Uyanık. Gördün mü? Duydun mu?
Seçsene.
Şşş. Dur dur.
Kız iki tane hem de. Hadi. Seçmiyor.
Yok, bir tane seçiyormuş. Fıçıyı aldı. Ben göremedim. 2 saat fıçıyı aradım.
O ben gördüydüm fıçıyı.
Ben görememiştim.
Ya başımıza.
Ah. Hadi bakalım.
Ama karışmayacaksın hiçbir şekilde.
Tamam, karışmayacağım ama ekranı biraz uzak tut. Kafanı görüyor herkes yani.
Tamam.
Hadi bakalım. At cadıyı.
At.
Cadı cadı cadı. At. Hadi. Oraya değil. Pekka'ya at.
Pekka ne?
Şu sağdaki.
Neyi? Şunu mu?
At birilerini ya. Saldır. Oraya değil, adamın üstüne atacaksın.
Ya bu adam geliyor.
Adam geldi tabi. Ama hızlandırılmış mı oynuyor bu? Saldır. Hah. Saldır saldır. Onu atma rastgele işte.
Ama yanlışlıkla attım.
Şuraya atacaktın onu.
Tamam evet oraya.
Saldır. Cadı yat. Hadi bakalım. Şu ejderhayı at. Hah, at onu.
Nereye? Nereye?
Şuraya şuraya. Tamam. Şunu biraz kafanı bir şöyle uzak tut biraz. Ha. Hadi bakayım. Ha, saldır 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 saldır. Adam yok etti. Hı. Yok ya. Uyanık sen. Aldık.
Benim sayemde.
Dur. Evet, senin sayende.
Hani karışmayacağım.
Ben karışmıyorum. Hadi kafamız görünmüyor hadi. Hadi saldır saldır saldır.
Diye.
Adam aldı aldı. Oraya atmayacaktın.
Aa yanlışlıkla attım. Hadi ya. Ölüyor lan ölüyor.
Geldi geldi. At ejderi at ejderi. Hah. Öldürdü onu artık, alır o onu.
Aldılar.
O onu alır artık. Da salak ejder, öldür onu. Şunu da öldür. Şu geleni.
Tamam tamam tamam.
Şu onu atma, onu atma.
Attım artık. Canını çok azaldı.
Onu atma. O onu alır. Aldı bile.
Ha yenildik yine ama ya.
Hadi hadi, yenilmedin, devam. Cadı yat. Ejderi at.
Hı. Okları at. Hı. At onu. Hı. Tekrar şey at. Hadi. Hadi kızım. Ama ben bu kadroyu onu yenerdim biliyor musun? Kesin yenerdim.
Ama ben her zaman senden daha iyi.
Bir de gülüyor bak. Bir de gülüyor bak. Biz de sinir yapak ona.
Sinir yapak ona.
Bak yaptık sinir.
Ya niye ilk o seçiyor?
Git ya, bundan oynanmaz ya. Niye ilk sen seçiyorsun?
Ya bir şey.
Olmaz arkadaş ya. Ben oynamıyorum.
Tamam, siz
Küstüm, kapat.
atın bana.
Hadi iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü oyun serüvenimiz bu.